Herkese selam arkadaşlar. Ben Tolga. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Girişi fazla uzatmadan direkt konuya değinip ondan sonra videoya geçmek istiyorum. İstatistiklere baktığım zaman arkadaşlar yaklaşık beni izleyen kullanıcıların yüzde sekseni bana abone değil. Yani bak şuradan da görebilirsiniz. Yani yüzde seksenlik bir kısım abone olmuyor. Bir abone olun, bir bakalım bir dahaki istatistikler nasıl değişecek. Bir dahaki videoda istatistikleri yine girişte koyarım ve birlikte değişimi görmüş oluruz. Evet canlar, ilk sorumuza geçiyoruz. İlk sorumuz Burak Aktaş'tan gelmiş. Ee, Tolga, turist vizesiyle gidersek çalışmak yasak diye biliyorum. Sorun olmaz mı İngiltere'de? Turist vizesiyle gelsen zaten çalışmak yasak. Yani Türkiye'de sigorta çalışmak gibi burada turist vizesiyle çalışmak yasak. Çalışma izni yok senin birincisi. He ama bir tanışın olur, bir şey olur. O da senin bileceğin bir şey artık. Çalış ama gene sıkıntı. Hem çalıştığın yer için sıkıntı hem senin için sıkıntı. Yani tercih yapmak senin. Buna diyecek bir şey yok. Ama normal şartlar altında turist vizesiyle çalışmak yasak zaten. Ve e, Samet Barca sormuş. Okul hayatın nasıldı diye bir soru sormuş. Valla okul hayatım, ilkokul hayatım, benim okul hayatım hiç başarılı olmadı ki. Benim hayatta belgem işte lise sonunda oldu. O da staj falan vardı. Okula gitmiyorduk. İşte lise sonunda bir teşekkür mü ne almıştım. O kadar. E tabi ondan sonra işte ben lisede tiyatroya falan katıldım. Bazı işte iş şirketinin projesi vardı. Hatta lise arası bir proje yarışmasıydı. İşte ona katıldım. Yani derslerin çoğuna girmiyordum zaten lise ikide, lise üçte. Pro- projelerle uğraşıyorduk. Ama normal şartlara baksan derslerim kötüydü ama hiç pişman değilim. Şu an lise oku deseler yine okurum yani. Çünkü hocalarım olsun, evet, ortamlar olsun hepsi çok iyiydi yani o zamanlardan kalma. Ama dersleri merak ediyorsanız hiçbir zaman iyi değildi. Yani zar zor ilkokul, ortaokul bitti. Yani şimdi ortaokul diyorsun sekizinci sınıfa falan. O zaman hepsi ilkokuldu. Lise dokuzuncu sınıfta sekiz tane zayıfım vardı ilk dönem. İkinci dönem işte hocalara yalaka falan derken düşürüp geçmiştik şansa bala yine. Ya oğlum ben hep hocalar beni sevdiriyordum kendim. Ben öyle bitirdim lise ya. İşte sözlü notları falan. Yoksa sınavlarım hep beş on beş on beş on gidiyordu yani. İşte bir matematiğim iyiydi. Matematiğim böyle hiç dördü, dördün altına düşmedi lisede. İşte bölüm dersleri de iyiydi. Ama onun haricindeki fizik, kimya, biyoloji gibi dersler hepsi beş on beş on beş on yani. Hocalar işte seviyordu bizi, insan dürüstlüğümüzü, işte davranışımızı, saygımızı falan bir şeyimizi sevip söz notlarını yüz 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 veri geçiriyordu vallahi. Ne diyeyim? Bu sefer söyleyeceğim şey, e, yani cevaplamak istediğim şey, e, bir videomun altında yorum yapılmış ama zamanda yapılmamış. Yani geçmiş, çok zaman geçtikten sonra yapılmış ki ben o videoyu çektiğim zaman konuştuklarım her şeyi e, tamamen yasaldı. Yani Ankara Antlaşması vardı, her şey düzgün ilerliyordu, bir sıkıntı yoktu, yaptırım yoktu. Hatta işte yorum şurada görüyorsunuz. Ve ben şöyle açıklamak istiyorum. E, Guidance ve Home Office Page Update'lere bak demiş bana. Evet, hepsine bakıyorum. Ankara Antlaşması yani resmi olarak isim olarak bitti. Evet, Ankara Antlaşması diye bir şey yok. Ama sadece isim olarak yok. Ki bu ülkenin çoğun Ya, çalışanlarının ağırlığını yabancılar karşıladığı için Türklerin buraya gelmesi halen daha mümkün. İmkansız değil. Gelebilirler. He, sadece kanunlar değişti. Ama adı Ankara Antlaşması olmadı. Ama Ankara Antlaşması dediğim gibi sadece adı bitti. E kendisi bazı şartların değişmesine rağmen halen daha devam ediyor ve bunlarla ilgili hala araştırmalarım sürüyor. Tam net olarak bilgileri sağladığım zaman bunun videosu gelecek. Önümüzdeki veya video veya ondan sonraki video olabilir bu. Dediğim gibi sadece net net bilgiler sağlamaya çalışıyorum. Yani bu videoyu yayınladıktan sonra değişecek olan bir kanun ve o yayınladığım video sizi yanlış yönlendirmesini istemiyorum. O yüzden e, videoların yükleme tarihlerine bakarak yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet, bazı videoların altına baktığımız zaman beni yalanlayan veya benim e, burayla ilgili anlattığım çoğu şeyi böyle yalanmış gibi söyleyenler, şöyle düşünün. Yıllardır Avrupa'da yaşayıp Türkiye'ye geldikten sonra Avrupa'yı kötüleyen onlarca insan var. Oysa ki ekmeklerini bu, bu ülkeler sayesinde yiyorlar. Ve şu anda burada gördüğünüz yorum iki günde sekiz yüz kırk beş pound kazanmış bir arkadaşın bizzat videomun altına yaptığı yorum. Benim ve onlar gibi, o şu arkadaşlar gibi insanlar da var. Ama burada yaşayıp buranın nimetlerinden, buranın parasından yararlanıp Türkiye'ye gidip buraları kötüleyen insanlar da var. Onlara tek söyleyeceğim şey şu. Yok biz buraya yerleştik. Yok işte var her şeyimiz burada, ailemiz burada, burada doğduk, burada büyüdük. Bahaneleri geç. Madem bu ülkeleri o kadar sevmiyorsunuz, madem bu ülkeler hakkında o kadar şikayetçisiniz, madem bu ülkede rahat değilsiniz, dönün. Bunu yıllarca herkes diyor size. Yıllarca bahane buluyorsunuz. Ben sonradan buraları gören insan olarak söylüyorum. Siz çok acizsiniz. Evet, bu soruda da şöyle: sıfır İngilizce ile İskoçya'ya gelmek istiyorum. on ikinci sınıfta asker subay vesaire olmaz isem. Ama şöyle bir durum var. Zaten sizin Türkiye'de binlerce lira verdiğiniz dil okullar burada bedava. Öyle düşün. Yani sıfır İngilizce ile gelmek bir meseleydi. Sırf ben de sıfır İngilizce ile geldim. Bunlar aşılabilecek şeyler. Aşılacaktı. Bir sürü mahalle dil okulları var burada. Her yerde. İskoçya'da, Norveç'te, İsveç'te, Londra'da her yerde var bu. Yani sıfır İngilizce gelmek problem değil arkadaşlar. O yüzden onu fazla takmayın kafanıza. Gelmek istiyorsanız vizenizi, biletinizi alın, binin ve gelin. Gerisini var ya çorap söküğü gibi çek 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 uzasın. Bitmeyecek, kopmayacak. Yapboz parçası tık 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 yerine oturacak. Bu seferki soru İbrahim'den gelmiş. Yazmış ki mühendis olarak e, oraya nasıl gelebilirim? Şu an hala eğitimim devam ediyor demiş. Mühendis olarak, mühendis ve benzeri mesleklerden buraya gelmek için arkadaşlar avukat, avukat bulmalısınız. Yani burada ne yaparsanız yapın bir avukat bulmalısınız. Bu işlemleri en doğru şekilde, en düzgün, sıralı şekilde en iyi avukat devam ettirebilir. Yani sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Sizin sadece avukatı bulup o avukat üzerinden Başvurunuzu yapmasını sağlamalısınız. Ki çok zor şey değil. Ben şimdi İngiltere'de avukat nereden bulacağım tarzı bir düşünce kafanız olabilir ve bahane üretebilirsiniz kendi kendinize ama o da zor değil. Google diye bir şey var abi. Yazıyorsun, binlerce Türk avukat çıkıyor karşına. Ya buna emin ol. Bir tanesini ara WhatsApp'tan veya mesaj at. Herkes sana cevap verir. Kimse cevap vermemezlik yapmaz. Evet canım, bu soru yayınlarda da YouTube'da bazı videoların altında da çok geliyor. Abi Rizeli misin diye soru geliyor. Rizeli değilim gençler. Gençler evet tamam, şivem var. Ben Trabzonluyum. Doğma büyüme yedi cettim. Geçmişim full Trabzon'dur baba tarafı. Yine çok sorulan ve videosunu çekmiş olmama rağmen halen de yeni videoların altında da olan bu soruyu yine cevaplayayım. Abi aylık kiran ne kadar diye sormuşsunuz. Gençler, YouTube kanalıma girdiğiniz zaman orada ne kadar kazanıyorum veya e, ne kadar harcamam var, kiram ne, elektrik, su, hepsinin ne olduğunu bizzat tek tek açıkladım. Oradan görebilirsiniz. Ve gene gelen bir soruda abi İngiltere'nin neresinde yaşıyorsun ve Londra'da ev fiyatları nasıl? İngiltere'de Lowestoft diye küçük bir İngiliz kasabasında yaşıyorum. Küçük deniz kenarında böyle üç bir tarafı orman olan, önü deniz olan bir tane küçük bir kasabada yaşıyorum. Londra'daki ev fiyatları çok pahalı. Yani ciddi anlamda pahalı. Hatta benim burada bir eve ödediğim kirayı orada siz bir evin içindeki bir odaya ödüyorsunuz. Yani banyonu, mutfağını hep ortak kullanıyorsun ve bir odaya aynı parayı ödüyorsun. Ve ben burada bir eve aynı parayı ödüyorum. İki yatak odalı bir eve ödüyorum o parayı. Yani aradaki fark o. O yüzden buraya gelmeyi düşünen insanlar varsa Londra evet çok güzel bir şehir, çok güzel bir yer ama Londra'da yapmak çok zor. Eğer bir tanıdığın, bir destekçinin bir şey yoksa Londra'da yapamazsın. Ya da çok sağlam bir mesleğin. Ama ve lakin dediğim gibi hiçbir şey bilmeden sadece hayata tutunmak için bu ülkeye gelenler varsa mümkün olduğunca küçük kasabalara kaçsınlar. Bir sürü kasaba var. Böyle küçük. Saxmundham var. Lowestoft, Yarmouth. Bir sürü küçük kasaba var. Oralara kaçın. Emin ol sizin için daha kolay olacak. Evet, bu eminim çoğu burada yaşayan çoğu insan veya buraya gelmeye biraz böyle yelkenli çoğu insan tarafından sorulan sorulardan bir tanesidir. Bana da yorum olarak geldi. Tam olarak şöyle okuyayım. Ee, danışman sürekli bir şey, şehir seçimi yap diyorlar. İngiltere'ye yerleştikten sonra farklı bir şehre göçemez miyiz diye bir yorum gelmiş. Çok güzel bir yorum aslında. Göçebilirsin ama ve lakin şöyle bir şey var. Mesela e, bir Londra'dasın veya Norwich'tesin veya İsviçre'desin, herhangi bir şehirde ve küçük bir kasabaya göçmek istiyorsun. Öncelikle polis kaydını değiştirmen lazım. Polis kaydını değiştirdikten sonra banka adreslerini değiştirmen lazım. Çünkü banka statementlerin çoğunlukla o adrese gidecek yine. Yani Türkiye'de yapılması gereken şeyleri yapman lazım. Değiştirebilirsin, değiştiremezsin diye bir şey yok. Bazıları diyebilir size, yok değiştiremezsiniz, yok kalmak zorundasınız falan filan, alakası bile yok. Eğer bir meslek seçimiyle buraya geliyorsanız zaten o meslek seçiminde gerekli müşteriler de yeni taşındığınız kasabaya ya da yeni taşındığınız bir şehre artık göçtüyseniz o şehir üstünde yaparsanız sizin için daha iyi olur. Ama göçemezsin tarzında şeyler Çok komiğime gidiyor. Ciddiye almayın öyle şeyleri ya. Evet gençler, bu seferki soruda şöyle, yine aslında birkaç soru önce cevaplamıştım ama bu biraz daha farklı. Sağlıkçı olarak gelmek istiyorum. Diplomam geçerli, ne yapabilirim? Mühendis için de aynısıydı, sağlıkçı için de aynı şey. Öncelikle çok düzgün ve sistematik bir yol izlemek için bir avukata başvurmanız gerekiyor. Avukat şart. Yani siz bu ülkede oturum alana kadar avukatlarla içli dışlı olmanız lazım zaten. Bir avukat bulacaksınız. Eğer hoşunuza giderse, yani işlerinizi düzgün şekilde takip ediyorsa o avukatla devam edin. Avukat çok sık değiştirmeyin, evraklarda sorun yaşıyor. Çünkü her avukat kendi bildiği style evraklar düzenliyor. Ve siz de sağlıkçı, polis, memur neyseniz artık bir avukat bulun ve ona danışın. Ben buradan size bilgi verebilirim ama benim vereceğim bilgiler avukatın kendisi yapabilecek. Yani siz bunu yapamayacaksınız. Benim de aynı öyle oldu. Ben de bizzat avukatım yaptı hepsini. Evet biliyorum ama avukatın yapması gerektiği için söylemiyorum. Bu yüzden buraya gelmeyi planlayan arkadaşlar öncelikle Londra'da bir tane avukat bulsunlar ve işe koysunlar. Çünkü gün geçtikçe yasalar, yeni yasalar, yeni kanunlar çıkacak. Ve bu işler eskiden daha kolaydı. Bu zamanlarda zor, ilerleyen zamanlarda daha zor olacak. Geç kalmayın, yani ertelemeyin. Bugün direkt bunu yapın. Evet gençler, burada vereceğim bilgi yani benim açımdan, yani benim düşüncem sizin için çok önemli. Bu e, hemşire olanlar, doktor olanlar ya da mühendis olan, diploması olan arkadaşlarımız için bu açıklama. NARIC diye bir site var. Hatta şurada da görebilirsiniz. Açıklama kısmından da linke gidebilirsiniz. Açıklama kısmına koyacağım. Oraya tıklayın ve oradan diplomanızın geçerli olup olmadığını bakabilirsiniz. Yani eğer diplomanız geçerliyse zaten otuz iki pound bir ücretle diplomanızı çıkartıp o sizin diplomanızın yanına koyarsınız. Yanına koyduktan sonra İngiltere'ye geldiğiniz zaman o diplomayla, o çıkardığınız evrakla, kağıtla birlikte, diplomayla birlikte bir yere iş başvurusu yapacağınız zaman veya bir avukata ya da başka bir yere gideceğiniz zaman birbirine denk olduğunu gördükleri için otomatik olarak sizin Türkiye'de işe yarayan diplomanız İngiltere'de de işe yarayacak. Bu sizin işinizi bildiğiniz yüzde altmış, yüzde yetmiş, hatta zorlasın yüzde seksen daha kolaylaştıracak. Eğer mezunsanız ve diplomanız varsa NARIC sitesini ziyaret edin. Evet gençler, umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çünkü büyük bir kesim abone olmuyor. Abone olup bana destek olsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü her birinizin aramıza katılışı gerçekten benim için en azından çok farklı bir şey. Destekleriniz çok önemli. Yorum yapmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize bay bay.